Anal fissürlerde ameliyat öncesi botoks dediğimiz spazmı giderici ilaç denenmelidir. Botoks enjeksiyonlarının yararlı olmadığı vakalarda L I S ameliyatı denilen ve içteki sfinkter dediğimiz adelenin kesmesiyle oluşturulan bir ameliyat çeşidi vardır. Anal fissürlerde eğer kabızlık ortadan kaldırılmazsa, fazla akınma devam ederse tekrar oluşma olasılığı vardır. Anal fissür, diğer adıyla makat çatlağı, anüste olan yırtılmalardır.
Çeşitleri nelerdir?
Çeşitleri akut ve kronik olarak ayrılırlar. Akut vakalar daha çok kabızlık çekenlerde, bazen şiddetli ishal atakları olanlarda görülen vakalardır. Bunlar bebeklerde de görülebilir. Bunlarda yüzeyel ülserler vardır, yüzeyel yaralar vardır ve ilaç tedavisiyle düzelir bunlar. Kronik vakalar ise inatçı ve derin yaralardır. Bunlarda iltihap mevcuttur. Bir de çatlağın üzerinde cilt pilesi dediğimiz ikinci bir iltihaplı pili vardır.
E, fissür neden olur?
Fissür genelde müzmin kabızlık asıl nedendir. Oluşumunda en büyük neden anüsteki spazmdır, kasılmalardır. Bu nedenle bunların tedavisinde de amaç bu spazmın, kasılmanın ortadan kaldırılması amaçlanır.
E, belirtileri nelerdir?
Hastalarda şiddetli bir ağrı vardır. Hasta bu ağrıyı e, yırtılır gibi, e, bir cam kesiğinin, e, bir camın oradan çıkacakmış gibi ağrı olduğundan bahseder.
Tedavisi nasıldır?
Tedavide amaç anüsteki spazmın ortadan kaldırılmasıdır. Bu spazmı ortadan kaldırmak için son yıllarda botoks dediğimiz e, bir ilaç enjeksiyonu yapıyoruz ve oradaki spazmı ortadan kaldırıyoruz. Bunun için e, lokal anestezi altında yüz ünite anüsün çevresine botoks uyguluyoruz. Botoksun etkisi on günde ortaya çıkıyor ve iki üç ay içinde de e, fissürün tamamen iyileşmesini, yüzde doksan doksan beş oranında iyileşmesini sağlıyoruz. Dışında L I S ameliyatı dediğimiz ikinci bir yöntem vardır. Daha önceden yapılan bir yöntemdir. Bunda amaç internal sfinkter dediğimiz anüsün çevresindeki kasların kesilmesi işlemidir. Bunda da amaç spazmın ortadan kaldırılmasıdır. Fakat bu ameliyattan sonra bazen gaz kaçırma, büyük abdest kaçırma gibi yan etkiler çıkabilir. Fakat botoksta böyle bir e, olasılık yoktur.